Selamlar herkese, günaydınlar. Arkadaşlar, kursa gidiyorum, Norveççe kursuma. Bugün günlerden cuma. Birçoğunuzun bildiği üzere tatile gitmeden önce Norveççe kursuna başlamıştık. Hala oraya devam ediyoruz. Tatilden döndük, kursa hızlı bir giriş yaptık. Sonrasında da hemen staj yerim ayarlandı ve 3 gündür de orada çalışıyorum. Bilmeyenler için ise şöyle bir özet geçeyim. Beni buranın iş kuru, NAV denilen bir kurumun aracılığıyla burada Norveççe kursuna gidiyorum. Aynı zamanda bu bir iş edindirme kursu. Yani size iş ortamı ayarlamaya çalışıyorlar ve iş ahlakı, iş etikleri, iş kuralları, Norveç'teki sistemi anlatan bir kurs. Haftanın iki günü bu kursa gidiyorum. 3 günü de herkesin bir staj yeri var. Oraya gidiyorum. Daha detaylı zaten bu konuda bahsettim. Şuraya bir yere <laughs> eklerim videoyu. Oradan izleyebilirsiniz. Bu kursa nasıl kaydoldum, şartları ne? Oradan bakabilirsiniz. Şimdi kursa doğru giderken biraz size staj yerimden bahsetmek istiyorum. Neler oldu 3 günde, neler yaşadım Norveç'teki iş hayatında. Onlardan bahsetmek istiyorum. Ama hava o kadar güzel ki kendimi değil dışarıyı çekmek istiyorum. Bence benden fazla dışarıyı görmeniz lazım. O kadar güzel ki her yer. Hemen çeviriyorum. Burası zaten center dediğimiz yer. Şehrin merkezi bir yeri. Birçok toplantı, organizasyon, bayramlardaki etkinlikler vesaire, özel günlerdeki etkinlikler, konserler falan burada oluyor. Küçük bir şehir olduğu için <laughs> meydanımız da küçük. Bilmeyenler için söyleyeyim. Kuzeyde Nordland bölgesinde küçük bir şehirde yaşıyorum. Mosjøen ismi. Şimdi kursa doğru dediğim gibi devam ederken size hemen bahsedeyim. Arkadaşlar, kursta herkesin istediği yerler olmayabiliyor bazen. Genellikle hizmet sektörüne daha çok yerleştiriliyoruz. Çünkü fazla insanla iletişim halinde olma şansımız var. O yüzden de genelde ya kreşlere, ya hastanelere ya da böyle market gibi yerlere ya da otellere, o tarz yerlere yerleştiriyorlar bizi. Biz de NAV'a bağlı olarak 3 gün staj yapıyoruz. Belli bir staj ücreti var. Tabii çok düşük bir şey ama bunu da alıyoruz. Tamamıyla ücretsiz değil. Ve aynı zamanda oradaki işte bize gerekli olan malzemeleri de yine NAV karşılıyor. Biz 2 ay tatile gittiğimiz için bana staj yeri ayarlanmamıştı. Döndüğümde de Rema diye bir yer var, market burada, büyük bir market. Oraya başlar mısın? Herkesi bir yerlere yerleştirdik. Şu an orası boşta, istersen oraya yerleştirelim. Daha önce bildiğim bir sektör dedi. Ben daha önce kozmetik mağazasında mağaza müdürü olarak çalışıyordum. Az çok marketing işini biliyorum zaten. O yüzden tamam dedim.
Biraz çekiniyordum açıkçası, iş ağırdır, zorlanırım falan diye. Bir de dilim de o kadar iyi değil. Takılırım, işte nasıl olacak, iş arkadaşlarımla nasıl anlaşacağım diye. Hiç düşündüğüm gibi olmadı. O kadar cana yakın, o kadar yardımsever ve o kadar güzel karşıladılar ki beni. Bütün stresim, bütün korkularım gitti bir anda. Gerçekten hepsine çok teşekkür ediyorum. Her gittiğim zaman zaten söylüyorum bunu. Galiba <laughs> buradaki en iyi insanların çalıştığı mağazaya düştüm diyebilirim. Çünkü adam diyor ki hani gerçekten hani mağazacılık sektöründe bizim mağaza gibi hani böyle insana değer veren, sıcakkanlı, hani böyle nazik, kibar insanların bir araya geldiği bir yer yok diyor. Zaten ben oraya müşteri olarak gittiğimde de bunu açıkçası çok hissettim. Çok sıcakkanlılar. Gerçekten o ortamı yakalamışlar. Çok mutlu oldum da böyle olmasına. Şefim, yani oradaki mağaza müdürü inanılmaz düşünceli bir insan. Yani o kadar yardımsever, o kadar düşünceli ki böyle hani ağlayasım geliyor bazen. O <laughs> derece. Hemen orada gittim, beni tanıştırdı falan insanlarla. Yapacağımız şeyleri falan anlattı. Görevleri falan anlattı. Ondan sonra işte daha önce bilip bilmediğimi sordu. Ben de az çok dilim döndüğünce Norveççe anlattım. O da bana şöyle söyledi. Buraya o kadar çok språkpraksis'e gelen var ki dedi, yani senin gibi dil pratiği için. Ben senin gibisini <laughs> görmedim dedi. Hem işi bilen hem de Norveççe bu kadar anlayıp konuşabildiğini görmedim dedi. Gerçekten sen çok iyisin dedi. Ben zaten oradan aldım puanı. Ve motivasyonu da aldım tabii. Motivasyon tavan. O yüzden de aşırı mutlu oldum. Daha böyle özgüvenim yerine geldi. İlk gün biraz dolaştık mağazayı. Neler yapabileceğimi falan sordu, söyledi. Kıyafetler verdiler bana. Dedi sen ayağındaki ayakkabılar uygun değil dedi. Uzun süre ayakta kalacağın için ayakların yorulacak ve bedenin için iyi değil. Bizde iş sağlığı önce gelir. O yüzden sana ayakkabı alacağız dedi. Bugün gidip alalım dedi. Dedim nasıl? <laughs> Yani benim ona şu an bütçem yok dedim. O dedi ki hayır dedi. Ben ödeyeceğim dedi. Zaten NAV karşılıyor. Oradan alacağız parasını. O zaman olur dedim. Ondan sonra zaten bu şekilde oluyormuş. NAV sizi gönderdiği için iş ayakkabınızı da onlar karşılıyormuş işverene, sizin adınıza. Gittik beraber ayakkabı seçtik. Bana bir iki öneride bulundu iş ayakkabısı olarak.
O günü bitirdikten sonrasını anlatıyorum. Orada ayakkabıyı seçtik, ödemeyi yaptık, eve gittik. Eve kadar <laughs> bıraktı beni, çok sağ olsun. Ondan sonra yolda konuştuk biraz. Günün nasıl geçti? Düşündüğün gibi mi? Hani yapabilecek misin? Daha gelmeden önce ne düşünüyordun? Gelip gördükten sonra ne düşünüyorsun falan diye sordu. Konuştuk biraz. Sonra akşam benim inanılmaz ayaklarım ağrıdı. Uzun zamandır ayakta kalmadığım için. Bu arada saat 8.30'la 2.30 arasında çalışıyorum. Bir günde 12'de, 12.30'da çıkıyorum. Çünkü kızımın okul saatlerine göre ayarlandı stajım. Evde çocuğa bakacak kimse olmadığı için ben onun okul saatine göre çalışıyorum. Bu bir staj olduğu için saatlerimizi kendimiz ayarlıyoruz. Okulun staj saatlerinde orada olmamız gerekiyor. Sonra işte neyse, ayakkabılar benim ayağımı çok ağrıttı ve ertesi gün işe gittim. Dedim ki ben işte bütün gece ağrıdan uyuyamadım. Bu ayakkabılar bana hiç uygun değil. İşte bana çok ağır geldi. Ayağım da kırık benim. Ben bunlarla çalışamıyorum. Ne yapabiliriz? Hiç sorun değil dedi. Yarın gider değiştiririz. Ama dedim kullanıldı. Ben sildim ama dedim kullanıldı. Olsun dedi, konuşacağım dedi. Gitti konuştu. <laughs> Tekrar beraber gittik. Ve ayakkabılarım değişti. Ayağımda şu anda. Ve hiç parasını sormadı. Hangi ayakkabıyı istiyorsan onu al dedi. Önemli olan senin ayağının rahat etmesi dedi. Ya ben böyle bir şoklardan şoklara giriyorum tabii o arada. Çünkü hiç başıma <laughs> böyle bir şey gelmedi. Yani arkadaşlar, insani değerleri ne kadar üst seviyede olduğunu anlatmak istiyorum size. Yani önce insan. Yani bilmiyorum her yerde böyle mi? Yani ben burada Norveç övmek için söylemiyorum. Tamamıyla başıma gelen şeyleri anlatıyorum size. Bilmiyorum Norveç'in her yerinde, her staj yerinde böyle mi? Ama benim başıma bunlar geldi ve ben bunları yaşadım. Ve bunların hepsi gerçek. <laughs> Yani atmıyorum. Ya da bir şeyleri övmek için yapmıyorum. Genelde o söyleniyor bana. Sen işte çok övüyorsun orayı. Aslında onlar şöyle şöyle biliyor musun falan diye. Ben yaşadığım şeyleri anlatıyorum arkadaşlar. Değerlendirmeyi, yorumu size bırakıyorum. İş yerinde arkadaş ortamları da çok güzel. Genelde iş paylaşımı yapılıyor. Kurumsal yerlerin birçoğunda böyledir zaten. Ve benim en çok hoşuma giden şey şuydu. Bir iş verecek bana şefim. Diyor ki iki tane iş var. Birisi işte mesela dolabın içinde, yani soğuk bir alandasın sonuçta. Dondurucunun içindeki şeyler değişecek. Dondurucunun içerisine ürün yerleştireceğiz. Onu mu yapmak istersin diyor. Yoksa burada planogram var diyor. Soğutucu dolaplar var ya mağazaların içinde. Onların planogramı yapılacak diyor. Hani dolabın içine mi girmek istersin yoksa dışarıdaki dolabı mı düzenlemek istersin diye bana soruyor. Ve ben tercih ediyorum yapmam gereken işi. Bu çok büyük bir lüks yani iş. Yani özel sektörde çalışanlar için çok büyük bir lüks bu. Beni çok iyi anladınız. 12 sene özel sektörde çalışmış birisi olarak bunu söylüyorum. Ve çok hoşuma gitti yani hani işi Bana seçtirmesi, bana tercih ettirmesi çok güzel bir davranış bence bir müdürün. Oradan puanı kaptı zaten. İnşallah böyle devam eder. İnşallah bu işi de alabilirim. Şimdilik deneyeceğiz nasıl oluyor diye. Sonrasında eğer ben memnun kalırsam, onlar memnun kalırsa belki iş alma şansım da var. Bakacağız. Ben ortamı şimdilik çok sevdim. Arkadaşlar, başımdan 3 günde bunlar geçti. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Çok merak ediliyordu, bana soruyorlardı Instagram'dan. O yüzden bu videoyu kısa da olsa bir çekmek istedim sizlere. Durumu anlatmak istedim. Gerçekten hani çok yardımseverler ve çok cana yakınlar. Hep şefim beni gözlemliyor, anlatıyor, soruyor. Takıldığım bir şey var mı diye sürekli soruyor. Sonra işte ben sürekli motive edici konuşuyor. Hani Norveççen çok güzel diyor. Ben biliyorum <laughs> güzel olmadığını aslında ama ya sizi sürekli motive ediyorlar. Yani planogram yapıyorum. Diyorlar ki aa çok güzel yaptın. Du er flink, yani sen harikasın diyor bana. Ondan sonra sanki atomu parçalıyorum. Yani insanı o kadar motive ediyorlar ki yaptıkça yapasın geliyor. Çalıştıkça çalışasın geliyor. Hani bunları biraz aktarmak istedim size. Buradaki çalışma hayatım yeni başladı sayılır. Daha önce tecrübem var, çalışma tecrübem. Ama fazla insan görmüyordum. Başımda çok fazla bir müdür olmuyordu. Bu kadar kurumsal bir yerde çalışmadım dilim olmadığı için. O yüzden biraz yeni bir tecrübe bu. İlk tecrübelerimi size aktarmak istedim. Ya bilerek bu videoyu çekiyorum bir de. Çünkü ilk düşüncelerim bunlar. Daha sonra işçi olarak çalışmaya başladığımda nasıl olacak? Bunu da bir kaydetmek istiyorum aslında. Bu bir anı olarak dursun. Bir de ilerleyen zamanlarda bu tarz bir çekim yapacağım. Şu ana kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Soruları yoruma bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benim acilen kursa gitmem lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.